Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bugünümü güzel yönetiyor gibi bugünümü şark yönetecek arkadaşlar. Evet. Şimdi şarkımı yapmadım. Bir uygulama indirdim. Ondan şey yapacağız. Hadi başlayalım. İlk arkadaşlar ne şey yapacağımıza bakalım. <laughs> Ne giyeceğimize bakalım. Evet arkadaşlar. Hangi renk giyeceğimize baktık. Şimdi döndürelim. Dönüyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben buna sarı demiştim. Turuncu renk diye gözüküyor da sarı renk tişört giyecekmişim. Altımı da ve çorabımı da döndüreyim. Hepsini birlikte giyeyim. Arkadaşlar yine sarı. Çorabımı hangi renk giyeyim? Onu şey yapayım. Arkadaşlar yine turuncu. Yani full şey yapacağım. Bir saniye. Full turuncu, ay, turuncu diyorum. Sarı giyeceğim üstüme. Evet, şimdi dolabımıza bakalım. Evet arkadaşlar, ben giydim. Ama size şunu söyleyeceğim. Baştan söylemeyi unuttum. Üniversite öğrencilerinin sınavını <laughs> başarılar diliyorum. İyi geçsin sınavları. Bir tane de herkes dışarı çıkmasın arkadaşlar. Tam bugün de çektim şeyimi. Sokağa çıkma yasağında çekiyorum videomu. Yani hiç kimse dışarı üçten önce çıkmasın. Evet, şimdi ne yiyeceğimize bakalım. Evet arkadaşlar, hazırladım şeyimi, şarkımı. Şimdi döndüreceğim.
Arkadaşlar, salatalık çıktı. Yani ters okunuşu alatalık gibi bir şeydi. Salatalık çıktı. <clears throat> Evet, bir saniye. <laughs> Şimdi dolaptan hazırlayalım. Evet arkadaşlar, salatalığımı yedim. Şimdi ne oynayacağımıza bakalım. Evet arkadaşlar. Ya ama ya. Anne. Evet arkadaşlar, hazırladım. Ay, bir saniye. Evet, şimdi döndüreceğim. Basketbol çıktı arkadaşlar. Evet, şimdi basketbol oynayalım. Evet arkadaşlar, topum burada, biraz küçük. Diğer Kipsta topundan biraz daha küçük. <clears throat> Evet. Basketbol potamız da hazır. Şimdi başlayabiliriz. Bir tane de basketbol öğretirken videomu izlemeyi unutmayın. Ben şimdi şöyle durayım. Basket oldu arkadaşlar. Kamerada az bir şey gözükmesem olur mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yani sıkıcı oluyor mu, olmuyor mu? Öyle durumlarda. Arkadaşlar, şimdi bu şey olmasaydı, sokağa çıkma kısıtlaması, ben babamla çok ne güzel oynayabilirdim. Şimdi bir dakika oynayacağım. Sonra şey yapacağım arkadaşlar. Evet, bir dakika. <laughs> Çok olmadı da bir dakika oldu diyelim. Hepinize görüşmek üzere. <laughs> Yani şimdi de akşam sporumu da yaptım. Şimdi size veda edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.